Selamlar, sizlere bu videoda Vakıf Finansal Kiralama hissesini Haziran ayı adına değerlendirmek istiyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bir arkadaşım incelememi istedi hisseyi. Ben de incelerken bir şey fark ettim. Çok dikkatimi çekti. Onu da dip dipnot olarak size geçmek istiyorum. Şimdi hissemizi on iki ayda, yani bir senelik grafiğimize aldım. Ve şurada hemen şu yeşiller dikkatimi çekti. Bakın arkadaşlar. Şu yeşil küçük mumları da sayarsak bakın iki bin on altıdan itibaren yeşil, yeşil. Her sene yeşil kapatıyor. Yeşil, yeşil, yeşil. iki bin yirmi bir yeşil, iki bin yirmi iki yeşil, iki bin yirmi üç yeşil, iki bin yirmi dört şu anda yeşil. Yani her sene bir önceki senesinden daha yüksek bir şekilde hisse senedi yılı tamamlıyor. Benim, e, bu zamana kadar gördüğüm yani tek hisse senedi. Bu kadar da uzun zamandır her sene yeşil kapatan. O yüzden e, bir yatırım tavsiyesi asla değil, sadece hani bir dipnot olarak sadece dikkatimi çekti. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Şimdi gelin, e, yatırım tavsiyesi olmadan vurgusunu tekrardan yaparak hissemizi günlük değerlendirelim. Günlük alış satışlarda bulunanlar, orta vadede bu hisse senedine yatırımları olanlar için bir teknik ne diyor bize ona bakalım. Şu anda üç on üçten işlem görmekte. Ee, öncelikle bu hisse senedinde üç bir ara destek olacak. üç lira bölgesi. Günlük al sat, hatta saatlik alış satışlar yapıyorsanız bu hisse senedinin üçü geldiğini görürseniz arkadaşlar orada bir tepkime vermek isteyecektir teknik açıdan. İşleme giriyorsan üçten, e, saatliklerde üçün aşağısına kayarsa stopunu olursun. Yok, yukarıda karını görürsen satarsın, çıkarsın. Güzel bir alış satış yeri olabilir üç bölgesi. Aşağıda en önemli destek Haziran ayında iki yetmiş beş desteği olacaktır bu hisse senedinde. Diyelim ki orta vadede ekleme yapıyorsun. iki yetmiş beşlerde senin, e, ekleme maliyet düşürme yerin olacaktır. E, diyelim ki iki yetmiş beş üçten aldın, iki yetmiş beşten aldın, kademe kademe düşüre düşüre geldin. iki yetmiş beşin aşağısında kalırsa o en son aldıklarının ufak bir zararına çıkıp aşağıdan daha ucuza almaya çalışabilirsin o en son aldığını. Bu da böyle bir plan olabilir senin için. Veyahut iki yetmiş beşten aldığını hiç satmaz. Bu sefer iki yetmiş beşin aşağısında iki altmış, iki elli hıp hızlı aceleci maliyet düşürmeye girmezsin. iki kırkları, e, beklersin. Bu da böyle bir arkadaşlar plan olabilir. iki kırk bölgesi de şu şekilde olacak. Dedik üç bölgesi tepkime yeri olur kısa vadeciler saatlikler için. Yukarıda direnç olarak karşımıza çıkacak üç kırk bölgesi var.
E, kısa vadeli hasatlarda üç kırk önemli bir tepkime yeri olur burada. E, üç kırkın üstünde üç seksen bir ve dört on beşte bu hissede diğer Haziran ayındaki önemli dirençler olur. üç seksen bir orta vadeciler için önemli bir e, ufak kar satış bölgesi olacaktır. Ve dört on beş bölgesi de uzun vadecilerde bu hisse senedinde farklı hayalleri olanlar için de arkadaşlar e, dört on beşin üstünde ne zaman kapanışlar gelirse bu hisse senedinde o zaman yakından takip etmeye başlamalı. Onun dışında uzun vadeciler sürekli bakıp kendini yıpratması e, bence hatadır. O yüzden ne zaman dört on beşin üstüne çıkarsa o zaman dikkatinizi dikkate alın, yakın takip alın. Benim şahsi fikrim, tahmin sadece, bir yatırımım yok bu hisse senedinde. Ee, Haziran'da sonlarına doğru en kötü bence üç buçuk bölgesinde de tekrar değecektir. Ben en kötü diye düşünüyorum. Benim bu videodan da aktaracaklarım bu kadar olsun.